Merhabalar, funnel eğitimlerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda belki de bu eğitimin en önemli parçalarından biri olan kim, nerede ve teklif konusuna değineceğiz. Hızlı bir şekilde videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu videoda ilk olarak kim sorusuna değineceğiz ve bizim için altın kitleyi bulmanın öneminden bahsedeceğiz. Altın kitleyi tespit etmenin öneminden bahsedeceğiz. Bunun yanında çapraz kitlelere ulaşmanın ve kitle çalmanın biliminden bahsedeceğiz ki inanılmaz önemli bir konu. Çünkü her şey kim sorusunun cevabıyla başlıyor. Daha sonra nerede sorusuna değineceğiz. Burada da altın kitlemizin gölgesini nasıl adım adım takip edebiliriz ve onların bulunduğu konumlara nasıl sızabiliriz? Bu konulara değineceğiz. Devamında teklifimizin 3 bileşeni olan kanca, hikaye ve teklif üçlemesinden bahsedeceğiz. Russell Brunson'ın bizlere sunmuş olduğu ve adeta devrim etkisi yaratan bu üçleme sizin funnel'ınızın para basan bir makine haline gelmesini sağlayacak asıl üçleme olacak ve bu konu başlığına geçtiğimiz zaman hem kancayı hem hikayeyi hem de teklif konusunu detaylı bir şekilde adım adım inceleyeceğiz. Devamında kitle yaklaşımı konusuna değineceğiz ve burada hem soğuk kitleye hem ılık kitleye hem de sıcak kitleye nasıl yaklaşırız bu konuya değinerek bu videomuzu sonlandırmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde videomuza geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar bu modülün başlarından beri sizlere adım adım funnel'ın temellerini ve işleyiş şeklini bütün detaylarıyla açıklamaya çalıştık. Ve özet olarak dedik ki funnel sistemleri 21. yüzyılın modern pazarlama sistemleridir. Ve bütün ürünlere uyarlanabilir. Yani fiziksel bir ürün satsanız da uyarlanabilir, bilgi ürünü satsanız da uyarlanabilir, bir danışmanlık paketi, bir hizmet satmak isterseniz de uyarlanabilir. Ve hangi aşamada funnel sistemini kullanırsanız kullanın en önemli aşama kim sorusuna ilk etapta doğru bir şekilde cevap vermek arkadaşlar. Eğer yanlış kitleye ürününüzü çıkartırsanız herhangi bir satış yapamazsınız. Daha önce de örneğini vermiş olduğum gibi siz bir pamuk şeker ya da balon satıcısıysanız gidip de ürününüzü otosanayide satamazsınız. Yanlış bir pazardır, yanlış kitleye açılmışsınızdır. O nedenle ne kadar güçlü sistemler kurarsanız kurun, ne kadar kusursuz bir şekilde ilerlerseniz ilerleyin ve bu sistem içerisindeki bütün parçaları ne kadar uzman bir şekilde oluşturursanız oluşturun, eğer günün sonunda doğru kitlenin karşısına çıkamazsanız sonuç alamazsınız. Bütün bu uzmanlıklar, bütün bu efor çöpe gidecektir. Bunun tam tersine yarım yamalak da olsa sistemleri kurduğunuzu varsayıyorum. Ama çok sıcak, çok doğru ve altın kitleyi bulursanız bu yarım yamalak sistemler bile size para kazandırır. Çünkü en önemli nokta olan kim sorusuna çok doğru bir şekilde odaklandığınızdan dolayı. Şimdi arkadaşlar bu konu başlığında altın kitleden bahsedelim. Bizim için en önemli olan konu altın kitle. Altın kitle ne demek? Şimdi günümüzde koronavirüs olduğunda duymuşsunuzdur televizyonlarda süper bulaşıcı diye bir bulaşıcı tipi var. Yani bazı insanlar etrafındaki 3-5 kişiye bulaştırabiliyorken o koronavirüsünü bazı insanların metabolizmalarından, gen yapısından dolayı o koronavirüsünü Binlerce insanı bulaştırabiliyor. Şimdi bakın, bu süper yayıcıların tespit edilmesi ve engellenmesi, yani bulunması çok ama çok daha önemli. Çünkü etrafındaki 3-5 kişiye bulaştıran bir insanın zarar vermesinin çapıyla binlerce kişiye zarar veren süper yayıcıların tahribat etkisi aynı değildir. O nedenle bunu aklınızda bir metafor olarak düşünün ve sizlerin de pazarlama mesajınızı bu altın kitleye, bu süper yayıcılara ulaştırdığınız takdirde o kadar fazla satış yapabileceğinizi düşünün. Pazarlamada da böyledir. Hangi ürünü satıyorsanız satın, sizlere daha fazla para kazandıracak küçük bir kitle olacaktır. Ve eforunuzun, çabanızın %80'ini bu ufak kitleye ayırmak zorundasınız. Hatırlarsanız %80'in 20 kuralından bahsetmiştik Pareto ilkesinde. Ve Pareto ilkesi bize söylüyordu ki en fazla nereden sonuç alıyorsanız zamanınızın, eforunuzun ve enerjinizin %80'ini o küçük azınlığa harcayın. Ve en az sonuç aldığınız yere zamanınızın %20'sini harcayın. Biz de burada bir kitleye ulaşma noktasında yola çıktığımızda zamanımızın ve eforumuzun %80'ini bu altın kitleyi bulmakla harcayacağız. Altın kitle peki ne demek? Altın kitle şu demek arkadaşlar. Bazı satıcıların etki çapı çok ama çok yüksektir. Yani öyle bir satış yaparsanız ki bu bir ünlüdür ya da sizin kitleniz için çok değerli bir insandır, çok saygıdeğer bir insandır. O kitle sadece o kişiye satış yaptığınız için çok devasa kitlelere dirençlerini kırarak bedavadan satış yapmış olursunuz. O kitleyi bedavadan havuzunuza almış olursunuz. İşte bu sebepledir ki ünlülere bu kadar reklam gelirleri gelir. Bütün firmalar o ünlülerin kitlelerine ulaşabilmek adına o ünlülerin bir referans noktası olduğunu bildiği için direkt onlara ulaşır. Size bize ulaşmaz. Gider o ünlüye devasa bir şekilde reklam ücreti verir. Burada daha önceden takip ettiğim eskilerden bir satışçının, bir pazarlamacının bir örneğini sizlere anlatayım arkadaşlar. Bu altın kitlenin ne kadar önemli olduğunu sizler de anlamış olun. Şimdi kapı kapı su arıtma cihazı satılan bir dönem vardı. Su arıtma cihazı ya da bir başka ürün fark etmez. Kapı kapı satılan bir periyot vardı. 90 doğumlar ya da daha öncesinden doğan nesil için bunlar tanıdık gelen konular, biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu satıcılardan biri apartmana girip tek tek o apartmandaki kişilere satış yapmaya çalışmıyordu. Peki ne yapıyordu bu kişi? Öncelikle apartman yöneticisini alıyordu ve onunla dostane bir sohbet kuruyordu. Ve o apartman yöneticisine bir referans promosyonu veriyordu. Diyordu ki bu apartmandan kaç kişiye satarsam sana da bilmem ne kadar komisyon vereceğim. Bana yardımcı olur musun? İşte o satıcı için apartman görevlisi altın kitle olduğu için ve bütün apartmandaki insanları tanıdığı için önce ürünü o apartman yöneticisine satıyordu. Ondan parayı alıyordu ve devamında diyordu ki ne kadar fazla apartmandan kişiye bunu satılmasını sağlarsan sana da pay vereceğim. Yani bir nevi kar ortaklığı.
Ve sırf bu stratejiden dolayı normal şartlarda o apartmandaki insanlardan dönüşüm oranı %10 iken bu altın kitleye başlangıçta satış yaptığı için oradan aldığı dönüşüm oranları %10'dan %60'lara kadar artıyordu arkadaşlar. Apartmanın çok büyük bir çoğunluğu o ürünü satın alıyordu. Çünkü siz satıcı olarak doğrudan onların karşısına çıkarsanız sizden satın almama noktasında bir direnç oluşturacaktır. Ama onların halihazırda tanıdığı, güvendiği, bildiği, tanıdık bir yüz ile bir referansla ürününüzü satışa çıkartırsanız, karşılarına çıkartırsanız bu direnç kendiliğinden kırılacaktır. Şimdi biz de hangi sektördeysek kağıt kalemle derin bir şekilde oturacağız, nefes alacağız ve meditasyon yapar gibi düşüneceğiz. Bizim için en değerli olan altın kitle kim? Bakın siz zamanınızı, eforunuzu, enerjinizi çılgın gibi herkese yayarsanız buradan belki 5 tane 10 tane satış yaparsınız. Ama siz bu büyük zamanınızı, eforunuzu bazı ünlülere, bazı tanınmış isimlere ya da sektörünüzle alakalı çok güçlü kitlelere ulaştırmak için harcarsanız belki harcamış olduğunuz emeğin %95'i çöpe gidecek. Çünkü bunlara ulaşmak zor ve yani dönüşüm oranları düşük olacak. Ama sürekli şut attıktan sonra, sürekli o kapıları çaldıktan sonra illaki bir tanesini alacaksınız. Ve bu bir taneyi almak demek gelecek senaryolarında daha fazla kitleye ulaşmak demek arkadaşlar. O nedenle lütfen sizler de bu mantaliteyi unutmayın arkadaşlar. Daha önceki eğitimlerimizde bahsetmiş olduğum gibi ne demiştik? Niş kitleyi bulmak son derece önemli. Öyle genele hitap etmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Geneli alt parçalara doğru ayıracaksınız ve alt nişlere gireceksiniz. Çünkü alt nişlerde rekabet daha azdır. Buradaki formülümüzde neydi? Alt nişlere indikçe kitlemizi de çok fazla daraltmamamız lazım. Yani hem alt niş kitleye inip hem kitleyi daraltmamak asıl uzmanlık buydu. Ve bunu yaparsanız alt kitlelerde, alt niş alanlarında daha fazla rekabet edersiniz demiştik. Ve hatırlarsanız demiştik ki biz beslenme ya da zayıflama koçluğu doğrudan vermeyin. Bu kadar genel kitleye açılmayın demiştik. Eğer bir zayıflama koçluğu veriyorsanız doğrudan zayıflama koçluğu yerine hamile kadınlara yönelik bir zayıflama koçluğu verilebilir. Bakın burada niş alt kitleye indim. Çok spesifik bir kitleye indim. Rekabetin olmayan bir kitleye ama kitlemi azaltmadım. Çünkü hala daha milyonlarca hamile kadın var ve sonsuza kadar olacak. İşte asıl uzmanlık buydu. Doğru niş kitleyi buldunuz. Nedir? Hamile kadınların zayıflamasına yönelik bir danışmanlık paketi. Şimdi kim olduğunu buldunuz. Bu kim sorusuna cevap verdikten sonra bunlar içerisinden de altın kitleyi bulacaksınız. Ünlü bir hamile kadın bulur ve onunla röportaj yaparsanız, onun sizin ürününüzü aldığını gösterirseniz, belki onunla bir ücretli anlaşma yaparsanız ya da onunla aynı ortamda bulunduğunuz bir resminiz olursa işte o zaman altın kitle üzerinden devasa kitlelere Dirençsiz bir şekilde satış yapabilirsiniz. Bu profesyonel bir şekilde pazarlamaya giren bir metottur arkadaşlar. Hatta bu Amerika'da kurumsallaşmış bir şekilde devam etmektedir. Yani nasıl oluyor? Ünlü sporcular, ünlü sanatçılar menajerleri vasıtasıyla bazı kişilerle 15 dakikalık, 20 dakikalık kahve içebiliyorlar ve bunlar paralı arkadaşlar. Yani bir iş adamı kendi amaçları doğrultusunda sırf bu altın kitleyle temas kurabilmek için ünlü bir sanatçının, sporcunun ya da bir iş adamının yanında 15 dakikalık yemek yemek için ya da kahve içmek için menajeri aracılığıyla devasa bir şekilde para ödüyor. Yani bir hizmet satın alıyor ve doğal bir ortamındaymış gibi o dünyanın en ünlü Hollywood yıldızıyla ya da bir sanatçısıyla ya da bir siyasetçisiyle ya da bir iş adamıyla, hiç fark etmez. Sektörünüz kimse, celebrity yani ünlü olan, popüler olan kimse o. Onunla 15 dakikalık kahve içerken bir kahve randevusu alıyor. İçiyorlar, 15 dakika konuşuyorlar ve oradan çekilmiş olan bir fotoğraf karesi o kişinin altın kitleye ulaşmasını sağlıyor. Çünkü o fotoğraf çekildiği kişinin çevresi, network'ü o kişiyle ünlü arasında bir bağ olduğunu düşünüyor ve onun ürünlerini daha hızlı bir şekilde satın alabiliyor. Bunu ülkemizden de birçok kişiden görebilirsiniz, yurt dışından da görebilirsiniz. Kendi sektörlerinizde örneğin bir restoranınız mı var? O restoranınızın reklamını o restoranın içerisine belki 10 bin lira, belki 20 bin lira, belki 100 bin lira, belki 500 bin lira para vererek bir ünlüyü getirirseniz emin olun o vermiş olduğunuz reklam ücretinin belki 50 katını daha fazla bir şekilde çıkartırsınız. İşte bunlar altın kitleye odaklanmanın gücüyle alakalı olan konular. Şimdi kim sorusunun altın kitleyle olan ilişkisinden bahsettik. Şimdi gelelim çapraz kitleyle olan ilişkisine ve bu da bizim için son derece önemli bir konu. Şimdi altın kitlenin neden bu kadar önemli olduğunu anlattık ve zamanımızın, eforumuzun, enerjimizin %80'ini bu altın kitleyi bulma adına harcamamız gerektiğinden bahsettik. Şimdi bir diğer önemli kitleden bahsedeceğiz ki o kitle de çapraz kitle arkadaşlar. Şimdi çapraz kitle ne demek? Şöyle düşünebilirsiniz. Bunu bir örnek üzerinden anlatabiliriz. Yani sizin direkt rakibiniz olmayan ama hitap ettiğiniz kitle açısından ortak kitleye sahip olduğunuz bazı sektörler, bazı kişiler bulabilirsiniz. Bu kişiler sizin doğrudan rakibiniz değildir ama bu kişilerin satmış olduğu ürün ya da hizmetler sizin kitlenize de hitap ediyorsa, yani ortak bir kitleye hitap ediyorsanız doğrudan bu kitle sahibiyle bir ortaklık yapabilirsiniz. Doğrudan bu kitle sahibiyle kitlelerinizi paylaştırabilirsiniz. Örneğin YouTube kanallarında sizin hitap ettiğiniz kitleye hitap eden bir başka YouTube kanalı da bulursanız onunla anlaşma yapabilir ve kitlelerinizi paylaştırabilirsiniz. Örneğin siz dijital reklam danışmanı mısınız? Dijital reklam üzerine içerik mi paylaşıyorsunuz?
Sizin hitap ettiğiniz kitleye hitap eden başka hangi sektörler var? Örneğin SEO'cular aynı kitleye hitap ediyor diyebiliriz. Dijital pazarlamacılar, metin yazarları aynı kitleye hitap ediyor diyebiliriz. Dolayısıyla o alanda olan insanlarla bir işbirliği yaparsanız birbirinize kitlelerinizi paylaştırırsınız ve bu çok ama çok yararlı bir faktördür arkadaşlar. Çünkü siz kitlenizi bir başkasıyla paylaşırsanız bundan size zarar gelmez. Eğer o kişi sizin doğrudan rakibiniz değilse, aynı ürün ya da hizmeti doğrudan satmıyorsa kitlenizi bir başka sektörle paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde o kişi de sizle kitlesini paylaştığı zaman o kişiye de bunun bir zararı olmayacaktır. Ve iki taraf da bundan yarar sağlayacaktır. Çünkü çapraz kitle değişimi yaptığınız için kitleleriniz oldukça büyüyecektir. Biraz baktığınız zaman zaten bu yöntemi birçok kişinin kullandığını görebilirsiniz. Bu kitlenizin hızlı bir şekilde artması noktasında çok ama çok önemli. Çünkü dünyadaki en önemli şeylerden birisi artık kitle sahibi olmak ve bu kitleleri taraftar haline getirmek. Bunlardan zaten detaylı bir şekilde bahsettim. Bildiğiniz gibi büyük firmalar daima kendilerine rakip olacak firmaları satın alma yönüne gidiyor. Dışarıdan bakıldığı zaman şöyle görünüyor bu. Ya işte çok büyük bir firma, işte Facebook gidiyor Instagram'ı satın alıyor. Niye? Bu kendisine ileride rakip olabilir diye. Hayır arkadaşlar. O büyük firmalar küçüklükten gelen firmaları ezeceğini çok iyi biliyor. Ve onların endişesi o küçük firmaların palazlanıp kendilerine rakip olabilecek kapasiteleri gelmeleri değil. Evet, böyle de bir senaryo olabilir ama bu çok ama çok düşük bir ihtimal. O kitlelerin en büyük endişesi o küçük firmaların sahip olmuş olduğu dataya, kitleye sahip olmak. İşte bu sebeple Facebook gidiyor Instagram'ı satın alıyor. Google gidiyor bir başka platformu satın alıyor. Twitter gidiyor Periscope'u satın alıyor. İşte asıl amaç bu küçük şirketlerin ulaşmış olduğu bu devasa kitleleri satın almak. Yoksa bu firmaların teknolojisini, yazılımını vesaire satın almak değil. Bunları herkes yapabilir. Facebook gibi, Google gibi, Twitter gibi büyük firmalar çok kısa sürelerde o satın almış olduğu firmaların teknolojisine sahip olabilir. Onların asıl amacı bu kitlelere sahip olmaktan geçiyor. Dolayısıyla burada aklınızda bulundurmanız gereken ve size ödev olarak vermek istediğim nokta şu olacak. Doğrudan kendi rakibiniz olmayan ama hitap ettiğiniz kitle açısından benzer kitlelere hitap ettiğiniz kişileri, sektörleri, ürünleri bulun ve bu ürünleri, bu hizmetleri pazarlayan kitle sahibiyle kitlelerinizi paylaşmaya yönelik bir anlaşma yapın arkadaşlar. Bu da hitap edeceğiniz kitleler açısından çok ama çok önemli bir stratejiydi. Gelelim bu altın kitlenin gölgesini takip etme konusuna. Burada arkadaşlar hızlı bir şekilde bunun neden önemli olduğunu anlatalım. Burada altın kitlenin neden önemli olduğundan bahsettik. Yani siz zamanınızın %80'ini verdiniz. Çoğu rakibiniz bambaşka yerlere vaktini ayırdı. Küçük küçük kitleler topladı. Birçok satış yaptı, para kazandı. Siz hiçbir şey kazanamadınız. Niye? Çünkü altın kitleyi bulmaya çalıştınız. Ve altın kitleyi de bulmak zor olduğu için, o kişileri elde etmek zor olduğu için çoğu zaman boşa kürek çektiğiniz gibi geliyor. Rakipleriniz aldı başını gitti. Böyle düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Daha önceden gösterdiğim gibi çarkı yavaş yavaş döndürdüğünüzün bilincinde olmanız gerekiyor.
Ve zamanla bu altın kitleyi bulabilmek için bu kitlelerin demografik yapısını, nerelerde takıldığını, hem sosyal medyada hem de fiziksel hayatta neler yaptığını adım adım takip edebilirseniz bu kitlelerin içerisine ne kadar fazla girer, bu kitlelerin kimliğini, bu kitlelerin ruh yapısını, kafa yapısını ne kadar çok öğrenir ve bunların peşinden giderseniz bu kitleleri kazanmanız o kadar kolay olacaktır. Şunu unutmayın arkadaşlar, sizin kazanacağınız kitle sizin tanıdığınız kitle olacaktır. Dolayısıyla onları ne kadar çok takip ederseniz o kadar çok tanırsınız. Ne kadar çok tanırsanız da o kadar fazla müşteri bağlarsınız bu altın kitleden. Dolayısıyla onları adım adım takip etmek zorundasınız. Bununla alakalı birçok kalburüstü iş adamı büyük işler bağlayabilmek için büyük işler bağlayabileceği iş adamlarının olduğu bölgelerde olmaya çalışıyor. Yani bir yere gideceği zaman VIP sınıfında uçuyor. Çünkü o VIP sınıfında tanışabileceği insanların, o altın kitlenin network'unu elde edebilme şansını kovalıyor. Ya da gidiyor golf sahalarında golf oynamaya çalışıyor. VIP'de uçmak onun için çok mu önemli? Değil. Golf oynamak onun için çok mu önemli? Değil. Ama onlar hedef kitlesinin oralarda takıldığını bildiği için o insanlarla bir ilişki kurma fırsatını kovalıyor arkadaşlar. Sizin de bu şekilde yapmanız lazım. Gittiğiniz restoranlar, mağazalar, seminerler, konferanslar, dediğim gibi uçtuğunuz uçağın bölümü vesaire, bunları kovalamanız gerekiyor. Altın kitleniz neredeyse sizin de orada vakit geçirmeniz gerekiyor.